Osman abi hoş geldin. Sunuculukta, haber spikerliğinde dönüm noktam budur dediğin
Osman Kenan Çapoğlu en iyi ne yapardı? Haber spikerliği yapardı diyebilirim. E, yerelden ulusala geçmek hem de günümüz şartlarında
özel hayatında nasılsın abi?
yani hepimiz gibiyim aslında.
Hı hı.
Vatandaş gibiyim.
Peki bu meslekte en çok zorlandığın olaylar ne oluyor?
Toplumun vicdanını yaralayan olaylar oluyor. Mesela deprem bunlardan bir tanesi, yangın bunlardan bir tanesi.
Hı hı. Biriyle bir günlüğüne yer değiştirmek isteseydin kim olurdu bu?
Donald Trump. Yani öyle çılgın kararlar alabilmek ilginç olurdu mesela. Böyle sorunca da yani hakikaten bir anda akla gelmeyecek şeyler bunlar ya.
İlham aldığın birileri var mı?
Ya açıkçası böyle idol olarak gördüğüm
Şunu düşündüm içsel olarak. Ne diyorum ben?
bazen oluyor.
Oluyor, hala oluyor mu?
Olur.
<laughs>
Yani egon yoksa çok zor.
Peki sana çok özel bir soru soracağım abi. Bir vitamin olsaydın hangi vitamin olmayı tercih ederdin?
Vitamin olsaydı.
Evet.
C vitamini diyelim. Zor sorular ya bunlar.
Zor sorular.
Hangi anımı değiştirmek
<laughs>